Ben çok doğal bir adamım. Ee, herkese her şekilde elimden gelen, elimden geldiği şekilde yardımcı olurum. Ee, hasetlik yapmam. İşte yok o kazanmasın, bu böyle olma. Kazansın abi, herkes kazansın ya. Herkes kazansın ya. Mücadele eden herkes kazansın. Emek veren herkes kazansın. Biz de yardımcı olalım. Elimizden geleni yapalım. Tecrübelerimizi paylaşalım. Hani başımıza neler geldi, kötü şeyleri örnek verelim. Onları görsün, ona göre adım atsın. Ki yarın öbür gün bizim düştüğümüz durumlara düşmesin. Çünkü bugün bir şeyleri kaybettiğinizde bir tek siz mağdur olmuyorsunuz. Sizin etrafınıza da zarar veriyorsunuz siz. Etrafınızdaki insanlara zarar verdiğinizde bu sefer ne oluyor? Aileniz zarar görüyor, varsa çoluğunuz çocuğunuz zarar görüyor, siz zarar görüyorsunuz, kötü süreçler yaşıyorsunuz, mahkemelik olabiliyorsunuz. Bunlar hepsi yaşandı. Ben de yaşadım bunların hepsini. Yani burada yani anlatılacak çok farklı şeyler de var da o detaylara girmek istemiyorum mahkeme süreçleriyle alakalı. Ee, yani önceliğimiz borcumuzu yani stabil bir düzeyde tutabilmek. Yani borç ticarette en önemli şeydir. Yani borçla çok büyüyebilirsiniz, borçla batabilirsiniz. Bu dengeyi iyi sağlamak lazım. Yani burada yapmamız gereken, şimdi ben bir iş açtım, para kazanmaya başladım. Mesela ne yapıyoruz biz ülke genelinde? Hemen araba alıyoruz, lüks araba. İşte ne bileyim harcamalar yapıyoruz. Nasıl para kazanıyorum? Para geliyor, sıkıntı yok. Para geliyor, oluk oluk geliyor. E ne yapıyorsun işte? Kıyafete para kaçırıyorsun, araca para kazanıyorsun, özel hayatına fazla para kazanıyorsun. Bunlar çok yanlış. Para kazandığında ne yapacaksınız biliyor musunuz? Para kazandığında yatırım yapacaksın. Ne yapacaksın? Arsa alacak. Ya işte arsa on milyon. on milyonluk almaya üç yüz milyarlık arsa al. Dağın başında al. İşte ne bileyim daire, daire alacağım on beş milyon. on beş milyonluk daire almaya tepede al. iki milyonluk, bir buçuk milyonluk daire al. Çünkü neden biliyor musun? Yarın öbür gün işin ters gittiğinde bunlar seni kurtaracak olanlar. Bu yatırımların. Bu yatırımları doğru yaparsan kazandığın süreçte o zaman sırtın yere gelmez tabiri caizse. Hiç sana bir şey olmaz. Yani burada yapman gereken yatırımlarını çok doğru yapman lazım. Yani ya ben ev nasıl alayım? yirmi milyon, otuz milyon. Ya bak kardeşim otuz milyonluk daireye bakma sen de ya.
bir milyona iki milyona da daire var ya. bir artı bir al, yatırımlık al, kiracı koy içine. Arsa iki yüz bin liralık bak, üç yüz bin liralık bak, beş yüz bin liralık bak. Yani imkanına göre bak. Yarın öbür gün imar gelir, bir şey olur, tarla olur. Hani bu şekilde doğru adımlar atarsanız hiçbir zaman işiniz bozulmaz. Ama bizde ne var arkadaşlar? Bizde şöyle bir şey var. Aşırı bir özgüven var bizde. Yani birbirimize dürüst olalım burada her şeyden öncesi. Müthiş bir özgüven var bizim milletimizde. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti de yaşayan, eee, işte Edirne'den Diyarbakır'a, Trabzon'dan eee, Antalya'ya kadar eee, yurdumun dört bir yanındaki kişiler, ben de buna dahil, bizim aşırı bir özgüvenimiz var. İşte bu yanlış. Bir de biz ticareti şöyle yanlış yapıyoruz arkadaşlar. Biz ticareti, e, ya işte ben ticarete başladım, yapayım, koşturayım, para, ya böyle bir şey yok. Ticareti uzun vadede düşüneceksin. Yani bu uzun vadede, yani öyle bir düşüneceksin ki torununun torunu bu işi devam ettirsin. Yani işte hep bundan kaybediyoruz. İşte işi yapıyoruz, üç sene beş sene para kazanıyoruz. İşte sonra diyoruz adam gümledi, çekleri patladı, kartlar patladı. Şöyle oldu böyle. E tabi patlar. Adamın cebinde sermaye yok. Vadeli mal alıyor. Vadeli dönüyor. Vadeli satıyor. E ne oluyor bu sefer? Sonuç kendi parasıyla dönmüyor. Onun bunun parasıyla dönüyor. Toptancının parasıyla dönüyor. Bilmem ne yapıyor. İşte o parayla gidiyor araç alıyor. İşte o parayla gidiyor özel hayatını güzel yaşıyor. İşte bunlar yanlış arkadaşlar. Doğru olanı yaptığınız sürece yani ticaretiniz ters gitmez. Ama işte bu doğru olanı iyi, iyi yani iyi yerde iyi zamanda yapmanız lazım. Önceliğinizi her zaman yatırıma ayırmanız gerekiyor. Ondan sonra özel hayatınıza. Tabii bu da şöyle, hani bazen şöyle yapıyoruz. Diyoruz ki ya işte gençken yemeyeceğim de ne zaman yiyeceğim? altmış yaşına geldiğimde mi yiyeceğim? Yapacak bir şey yok. Yani gençken tutumlu olacaksın ki hani ileride rahat edesin. Başka türlü çok zor yani, olmaz.